Mı yalının?
Yok valla.
Zalim, oyun bozan, sen de dur büyü de yalan. Ki sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim. Oğlum kavga ediyorlar lan.
Aha aha.
Git gir oraya sür çabuk.
Çek çevir çevir kamera çevir abi, kamera çevir kamera çevir.
Çevir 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 çevir. Şansınıza sıçayım. Normalde var ya Amerika'da kavga görmek imkansız. Bak bak. Gençler dağılın. Gençler ayrılın. Adamları ayırsak. Vallahi ama.
Hmm.
Geç geç bir şey olmaz geç. Hey! İşte hey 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 hey! Hey!
Bro.
Bro!
Bro.
No no no! İşte hey! Hey!
Don't do that.
The cops coming. İşte cops coming. Oh! Bro, stop it. Lan! Gel lan buraya. Şşt. Bro, that's okay. That's fine. That's fine. That's okay.
Fuck that dude.
That's okay bro.
Abi manyak lan bunlar.
Flashlight here.
Bro.
Bro.
Manyak lan bunlar.
Yok bir şey. Ya bize de makara çıktı bir şeyinden değil. Ayrılın gençler ayrılın.
She go away.
Yeah man, it's Hollywood man. We like it. Tamam tamam bekleme yapma. Dağılın gençler dağılın. Tamam hadi hadi hadi. Vay Özgür indi Allah'ıma kabadayı indi. Tamam genç tamam. That's fine bro. You good man? You are, you, are you okay? No man, we are full. <laughs> Geldi. Şey ver burada alttan müziği baba tamam mı? Burada bro that's okay bro. That's okay. Baksana ya. <laughs> Arabanın etrafında ters dönüyorlar Allah'ıma.
Please leave me alone. Abi biz gitsek bunlar gidecek mi?
Aynen aynen. Ya, takıl daha işte ya işte daha iyi.
Araba araba.
Come on, let's go around. Another round. Another round.
Bro please.
Come on. Hurry up. Another round. Another round. Round. Another round.
<laughs> Özgür sana vurursa şey yapma yani. Hani hazırlıklı ol.
Come on, think I'm fucking proud.
Ben vurursa ben vururum düşer zaten de.
Come on, motherfucker.
Hadi. Hadi bak dokunma. Bak bak lan. Lan. Amına kodum seni.
I'm not gonna fight you, bro.
<laughs> Bro, can you go different different spot?
No.
Go somewhere man. Go somewhere.
No, it's not. I'm police though.
Go somewhere. Or
Give me, I'm keep going, bitch.
the, the cops coming man. It's cops is here.
Fuck the cops.
I know man, me too.
Come on, bitch.
Don't touch my car.
Where's T M V, bitch? What up? Don't touch the
<laughs> Tamam hadi gel.
Yeah,
<laughs> Hadi. Bro, we are going man. <laughs>
Gitme diyor, bu gitme diyor.
Bro.
Biz de.
No reason for us to fight.
Lan oğlum dağılın lan.
Down again.
Gençler. Bak ben polis olacak adammışım da.
I said stop.
Ya siktirin sizi ya, siktirin gidin lan.
Tamam. Dur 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 gitme dur.
Bak bak bak, bu, bu eleman çok korkuyor ya.
Dur adam dur gitme diyor.
Yo, can you call the police, please?
Why you why you still here man?
Because I, if I go there, he's gonna chase me.
You live here? Are you live here?
Oo geliyor geliyor geliyor, nasıl yam yam gibi aynı.
Lan cevap ver. Nerede o?
Abi siktir edelim bunları, bak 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 bak.
Dur dur.
I'm
Ya ben
Dur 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 gitme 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 gitme.
not gonna fight you.
Dur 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 gitme gitme. Dur. Are you live here bro?
Because there's no reason to fight you. I'm not gonna fight you.
You can run, you can run. Bro, you can run.
There's no reason to fight you. No.
Aman diyor bak be adam bir şey ha.
No.
Oğlum bak beni indirin.
Bro, you, you shouldn't you shouldn't live with him man. You shouldn't live.
Bro, I need to have a bus or something.
He's like
I need to have a ride.
Amına korum seni ha. Siktir lan. Ne diyor amına kolumun çocuğu?
sana ayrıl diyor da. Dur dur.
Lan yürü lan.
Stop being a little bitch. I'm sorry for y'all had to be in this shit.
That's okay, that's
Oğlum bırak lan. Amına kolum ne oldu araba tutuyor. Lan oğlum siktir.
Tamam tamam. Tamam lan gel. Tamam duracağız da. Dur da. Go there bro. Go there. Git lan şöyle git lan.
Bro.
Tamam gitmiyoruz bir yere gitmiyoruz.
Bro.
Dur dur.
Ezeceğim onu ha şimdi.
<laughs> Yok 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 bir şey yapma bir şey yapma.
Bak.
Yazık oğlum adamların kafası trip. Lan oğlum ya.
Aman koydum çocuklar.
<laughs> Tamam yürü hadi. <laughs> Bak bak bir daha gidiyor bak bir daha gidiyor.
Duruyoruz burada duruyoruz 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 duruyoruz. Gitme gitmeyelim siktir edelim onları.
Lan bir daha gidiyor ya. Abi Allah'ıma beni gerdi. Ben orada şey yapacak zannettim böyle telefona elime vuracak.
Abi ben arabadan inmeye çalışınca
Eğer öyle olsaydı sıkıntı olurdu da şeyi koysana. Şunu koy.
ben arabadan inmeye çalışınca sir mör diyor, please git diyor, bilmem ne diyor.
<laughs> Özgür'e bak atarlandı Allah'ıma.
Arabaya vuruyor ipneye bak. Arabanın içine nasıl atladı yan?
Özgür bunlara öyle şey yapma ama bunların şeyi falan vardır yani bıçakla bıçakla gelir. Sen bıçakla kavga çok etmemişsindir. Öyle beklerken hazır olacaksın. Adamın yanına gidiyorsun. Hani bir şey çıkacak mı bir şey var mı ellerine bakacaksın.
Baba eller böyle zaten benim.
Yumruktan bir şey olmaz.
Sen elleri görmedin mi benim? Eller böyle zaten. Dondurma elimde ya.
Bir ara var ya dedim Özgür'ü tutamıyoruz anasını satayım Özgür. Özgür'ün arabaya vurdu Özgür delirdi. Bro what the fuck bro? <laughs>
Manyak ya. Bu arabama niye dokunuyor?
Abi hayır kafaları trilyon olduğu için abi durmaz o adam.
Ben Hı.
İçmiş baleyi çekmiş senin anlaman lazım onun dilinde.
Arabaya inmeye çalışınca sir mör diyor. Ben ona sert yapınca yani yamuşuyor biraz.
Evet. <laughs>